Altın iğne radyofrekans cihazı nedir? Altın iğne radyofrekans cihazı fraksiyonel ultrasonik dalgalarla cilt altına radyofrekans enerjisi yollayan e, bir cihazdır. Bu cihazın en önemli etkisi cilt altına e, ucundaki iğnelerle girerek e, bu iğnelerle beraber cilt altına e, radyofrekans enerjisi vermesidir. Bu verilen enerji cilt altındaki ısıyı artırarak kolajen ve elastin sentezini arttırmaktadır. Altın iğne denmesinin sebebi iğnelerinin ucunda gerçekten yalıtım için e, altın kaplama kullanılmasıdır. Bu şekilde deri dışına radyofrekans enerjisi sızmaz ve yanık oluşmaz. Hangi durumlarda kullanılabilir? Özellikle cilt gençleştirme için yüz toparlama, boyun toparlama, gıdı toparlama için kullanılabilir. E, sivilce izlerinde, akne izlerinde kullanılabilir. Gebelik ve sonrası çatlaklarda çat veya büyüme dönemindeki çatlaklarda çatlak tedavisi için kullanılabilmektedir. Bunun dışında leke tedavisinde yüzdeki telenjektazi yani damarlanmalarda kullanılabilmektedir. Bunun gibi birçok endikasyonu bulunmaktadır. Özellikle cildi yenileyici ve gençleştirici özelliği eğer dört ila altı seans uygulanırsa gözle görülür bir fark yaratmaktadır.